Ay kızlar, ne iyi ettiniz de geldiniz.
Evet evet, bence de Barbie çok iyi oldu. Değil mi Ümit?
Hı?
Ümit?
Ha?
Oho! Bunların içi geçmiş Barbie, şuna bak. <laughs> Kendi orada horluyor. <laughs>
Birazdan maç başlayacak. Biz maçı bekliyoruz Ken'le.
Hı hı. Evet, uyumazsanız izlersiniz tabii tabii.
Hop, bakın Evi de artık esnemeye başladığına göre o zaman bizim de uyku vaktimiz geldi tatlım.
Anne, beni Ayşe yatırsın. Ayşe ile uyumak istiyorum ya.
Ayşe'ye sormak gerekiyor bu durumda. Ayşe, sen ne dersin?
Olur olur, benim için sorun yok. Ben tabii ki de uyuturum Evi'yi. <laughs>
Tamam o zaman hep beraber uyumaya gidiyoruz.
Hadi gel odana gidelim. Gel bakalım.
Hadi kalkalım.
Hoppa, kucağımda götüreyim mi?
Evet, evet.
<laughs>
Aman. Oh, içimiz geçti. Maç da başlamak üzere. Şişt, Ken. Ken kalk.
Ne oldu? Evet.
Ken, açsana şu televizyonu. Hadi hadi, maç başlamak üzere.
Ha, tamam şimdi açıyorum. Ah, içim geçmiş ya. Heh, açtım işte. Heh, başladı işte.
Evet sevgili izleyenler, çok büyük bir karşılaşma ile birazdan büyük bir maç başlayacak.
Evet bizim takım yeneceğiz. Evet bizim takım şampiyon. Hadi hadi oğlum gol.
Ben şimdi ona güzel bir hikaye okuyayım annesi. Sen de onun yatağını salla, bir an önce uyusun.
Tamam Ayşe ablası. Hadi bakalım.
Bir varmış, bir yokmuş.
Oyuncu topu aldı önüne.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi vur.
Hadi vur. Vur be.
Şutları çekiyor.
Yürü be oğlum be.
Kaleye doğru gidiyor. Kaleye doğru gidiyor.
Aa, nasıl olur ya?
Offside'miş, gördün mü?
Nasıl offside olur? Nasıl hakem ya?
Aynen ya.
Hayret bir şey arkadaş ya.
Bu kral ve kraliçe ülkelerinde mutlu mesut yaşarlar.
Ya nasıl olur ya? Nasıl olur ya?
Ne oluyor? Bu ses de ne?
Anne, korktum. Tamam tamam tatlım, tamam tatlım. Bal gibi goldü işte, bal gibi goldü.
Evicim, sakin ol, sakin ol. Ben hemen şimdi bakıp geliyorum. Sen hiç kalkma canım yerinden. Uyu sen, gözlerini kapat, geliyorum ben hemen. Hemen geliyorum.
Tamam tatlım, tamam tatlım, sorun yok, sorun yok.
Ümit, bu hakem var ya bu hakem. Bu futbolcuyken de çok kötü bir oyuncuydu biliyor musun? Hakemliği de kötü bunun ya.
Aynen aynen. Kendi kalesine gol atmış ne var ya bunun ya? Ne kadar kötü ya.
Evet, kendi kalesine gol attı. Adam golü yine vermedi biliyor musunuz?
İnanılır gibi değil.
Bir önceki maçta.
Ya inanılır gibi değil. Nasıl olur ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar, siz burada ne yapıyorsunuz? Ne bu gürültü?
Ayşe var ya, az önceki kaçan aslında goldü ama offside kalkan bayrağı golü görecektin sen.
Ken, Ümit, biz orada Evi uyutmaya çalışıyoruz. Siz bir anda bağırışıyorsunuz.
Çocuk korktu, lütfen biraz sessiz olur musunuz? Onu uyutmaya çalışıyoruz.
Tamam pardon, çok özür dileriz.
Hayır, korkmasın çocuk. Bir anda yükseldiniz, biz de irkildik. Lütfen sessizlik rica ediyorum.
Kusura bakmayın, çok özür dileriz.
Ha, tamam sessiz olalım. Çocuğum uyusun ya, uyusun çocuğum. Hakem sinirlerimi bozdu zaten.
Ya benim de bozdu sorma ya. Neyse tamam hadi şimdi yeniden başlıyor, hadi bakalım.
Tamam, geldim.
Ne olmuş Ayşe?
Gole sevinmişler de o yüzden bir anda bağırmışlar. Tamam, ben konuştum. Evicim korkacak bir şey yok canım. Hadi ben hikaye okumaya devam edeyim. Sen kapat gözlerini. Hadi bakalım uyuyoruz, tamam mı? Baştan alıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde.
Aferin, aferin benim kızıma.
Hadi, hadi be oğlum be. Bırak pas, pas versene. Abi adam orada ne yapıyor ya? Evet gördün mü? Pozisyon nasıl kaçırdılar ya?
Ya ay nasıl kaç? Sesini çıkartma, sesini çıkartma.
Tamam. Ya ama bu pozisyon kaçar mıydı be oğlum be?
Ya kaçmaz da.
Ne yapıyor oradaki adam? Pas versene arkadaşına. Bak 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 illa şov yapacak.
Bak bak bak, çalımlara bak, çalımlara.
Golü kaçırdık ya.
Çalımlara bak, çalımlara.
Aa.
Evet sevgili izleyenler ve hakem penaltı kararı verdi.
Evet abi. <coughs> Evet abi, evet. Penaltı. Resmen el var orada ya. Burada vermeseydi artık var da yuhlayacaktım ya. Vallahi hakem seni yuhlayacaktım. Oley be. Penaltı be.
Evet sevgili izleyenler, nefesler tutuldu ve şut.
Prensle prenses ülkelerinde mutlu mesut yaşamışlar.
Ayşe, Ayşe uyudu bak.
<laughs> Olamaz ya, yeter ama artık yeter ya. Az önce uyarmadım mı ben onları?
Oo, tamam kızım, tamam yavrum, tamam bebeğim. Oo.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ben az önce sizi uyarmadım mı? Yine gürültü yaptınız. Ev uyandı. Ken.
Ya az önceki golü görmeliydin. Penaltıdan nasıl böyle bir anda vurdu, top ağlardaydı, harikaydı.
İnanamıyorum ya. Hala gol diyorsunuz, hala penaltı diyorsunuz. Vallahi pes. Ev uyandı diyorum. Çocuğun uykusu kaçacak. Biraz daha sessiz olabilir misiniz lütfen? Şu televizyonun sesini de kısın.
Tamam, tamam, tamam. Gel.
Gol be, gol, gol.
Tamam gel. Gol, gol, daha anladık. Gol, bak çocuğu uyandırmışız yeniden ya.
Tamam, sessiz sevineceğiz. <laughs> Nasıl vurduk ama.
Ay ay ay, çok iyiydi ya.
Nasıl gol oldu ama. <laughs>
Hadi benim güzel kızım, uyku vakti, hadi tatlım. Ama tatlım bak uyuman gerekiyor.
Anne.
Tamam. Konuştum, sorun yok. Hadi bakalım Eviciğim, kaldığımız yerden devam. Ben tekrar hikaye okuyacağım. Sen de uyuyacaksın. Anlaştık mı?
Aa, bak Ayşe ablan hikaye okuyacakmış sana.
Evet. Hadi bakalım nerede kalmıştık?
Olmaz. Ben artık uyumak istemiyorum. Uykum kaçtı. Ben babamlarla maç izleyeceğim.
Ama kızım kızım. Uf, Ayşe, şunların yaptığını gördün mü?
Oh.
Of, nasıl uyutacağız biz bu çocuğu şimdi?
Benim bir fikrim var. Gel salona.
<laughs> Baba, hadi maç izleyelim beraber.
Tamam kızım, bak şimdi seninle izleyeceğiz. Bak kırmızılar bizim takım, tamam mı? Maviler öbür takım.
Baba, bu ne? Neden bu kadar adam bir tane topun peşine koşuyor?
Yavrum bu futbol maçı bu.
Aa, o adam niye bayrak kaldırdı baba? Aa, baksana ötekini nasıl ittirdi öbür adam. Aa, baba, o adam niye oyundan çıkıyor ki?
O hakem oyuncu değişikliğine gidiyor kızım.
Aa baba, bak bir sürü adam yine topun peşinden koşuyor.
<laughs> Evet kızım, dedim ya bu futbol diye.
Aa baba, çocuğa bak, çocuğa topu aldı gidiyor. Tek başına koşturuyor.
Pas ver, pas versene.
Kaleye gidiyor.
Pas ver, pas ver.
Kale kale.
Kaleye gidiyor.
Aha.
Aa baba, kalecinin üstünden top geçti.
Olamaz, gol yedik. Chelsea kızım, biraz daha sessiz olabilir misin lütfen?
<laughs> Lütfen Chelsea evi.
Aa, gol mü oldu baba? Hadi sevinelim. Gol, gol, gol.
Hayır hayır, bizim takım değil.
Hayır hayır kızım, bizim takım değil. Biz sevinmeyeceğiz. Buna üzülmemiz gerek.
Ama niye gol olunca gol diye bağırmıyor muydunuz siz?
Hiçbir şey anlamadım ben bu maçtan Ken.
<laughs>
Ben de anlamadım nereden geldi. <laughs> Nereden geldi bu? Kızım benim. <laughs>
<laughs> Ayşe'cim çay doldurmamı ister misin?
Ay lütfen Barbie, çok iyi olur. Ümit'le Ken'in şu bezmiş hallerini görmek şu an beni mutlu ediyor açıkçası. <laughs>
Ya ben sıkıldım. Ben çizgi film izleyeceğim baba.
Hayır hayır kızım, evet hayır. Maç daha bitmedi. Verir misin şu kumandayı?
Hayır bana ne, ben çizgi film izlemek istiyorum. Siz çok izlediniz maç, yeter artık.
Kızım daha bitmedi diyorum.
Evet sevgili seyirciler, son dakikada acaba bir gol.
Aa.
Adamıza hoş geldiniz. Merhaba.
Tam gol oldu mu olmadı mı, ne oldu? Ken ne oldu? Ama evi biz maç izliyorduk ya.
Ya bana ne, ben çizgi film izleyeceğim.
Ayşe, Barbie, Evi çizgi film açtı.
Evet kızım, verir misin kumandayı? Biz maç izliyorduk.
Yani çocuğun uykusunu kaçırdınız şu anda.
Hadi sen uyusana bir tanem.
Çizgi filmi izlemek istemesi gayet normal. Artık uykusu gelene kadar bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben sizi uyarmıştım. Sessiz olun demiştim.
Maç ne oldu acaba?